Mantar toplar gibi ölmüş askerlerimizi topluyoruz. Cehennem dedikleri bu olsa gerek. Robert mı? Yüzbaşı. Durdur arabayı. Durdur. Dayan dostum. Dayan, yaşayacaksın. Şş, sakın. Sakın konuşma. Dur, konuşma. Dinlemen lazım. Biliyorum korkuyorsun. Biliyorum korkuyorsun. Şunu şöyle. Tamam, çek elini. Tamam. Başına dikkat edin. Gırtlağı kesilmiş. Kaldır. Çabuk! Robert, aramızda kalsın ama hayatımda ilk defa ben de korkuyorum. Lanet çöl! Çabuk, çabuk. Araç bin. Herkes. Sür. Tamam, dayan dostum. Acele edin.
Dikkat edin.
Kaldır.
Başını önde tut.
Doktor acele et. Adam ölüyor, acele et.
Telaşa lüzum yok. Sakin olun.
Acele edin doktor. Üzgün. Robert. Ne diyorsun? Ne diyorsun? Üz. Ne diyorsun? Robert ne diyorsun anlamıyorum. Üz.
Lütfen, lütfen. Durumu çok ağır.
Üz. Kim yaptı bunu Robert?
Robert konuş. Konuş.
Çok kan kaybı var. Daha fazla zorlamayın onu.
Peki nasıl olmuş bu?
Diğer askerler gibi jiletle kesilmiş.
Ne? Jilet mi? Esirler jileti nereden bulmuş olabilir ki? Robert, gözlerinle onayla. Dışarıdan birisi mi geldi? Robert ne demek istiyorsun anlamıyorum. Bir dakika doktor. Poz poz fotoğraflarınız gazetelerde yayınlanacak. Yaklaşın lütfen.
Tamam, çekiyorum.
Ne? Robert bu imkansız. Bu imkansız. Kendinde misin? Üsküplü Mehmet. O sünepe, o silik herif bunu yapmış olamaz. Üstelik bir eli sakat.